Sevgili Instagram takipçilerimiz, Bilek Otogaz'dan herkese merhaba. Bugünkü aracımız Ford Focus. Çok yeni nesil bir araç değil ama bu videoyu çekme sebebimiz sadece montaj kalitemizi size göstermek amacıyla bu videoyu çekiyorum. Bu aracımıza Prins Technomax OBD sistem uyguladık. Bu aracın montaj kalitesini yaklaşalım birazcık size gösterelim. Gaz enjektörlerimiz genelde bazı ustalarımız buraya konumlandırıyor ya da buji kabloların üzerine montaj yapılıyor. Bizim işçiliğimizde kesinlikle ne burada ne burada iki tarafında da kesinlikle gaz enjektörünü göremezsiniz. Biz gaz enjektörlerini manifoldun alt kısmına içeriye bağlıyoruz. Elektronik beyni aracın içerisine bağlıyoruz. Tozdan, pislikten, kazadan, darbeden korumuş oluyoruz bu sayede. Regülatörümüz akünün yine her zamanki gibi alt kısmında konumlandırılmış vaziyette. Çoğu montaj atölyelerimizde egzozun üzerinde yer almaktadır. Bizim işçiliğimizde her zamanki gibi ortada dökük dağınık hiçbir şey göremiyorsunuz. Bunun en büyük iki sebebi var. Birincisi hem görüntü kalitesini önemsiyoruz. İkincisi tamir atölyelerinde tamir yapan ustalarımızı zor durumda bırakmamış oluyoruz. Yani şanzıman inerken ya da triger bakımı yapılacağı zaman kesinlikle tamirci ustalarımızı zor durumda bırakmamış oluyoruz. LPG anahtarını inceleyelim. Sol alt cep kısmında montajını yaptık. LPG tankımız 42 litrelik simit tank olarak dönüşümünü yaptık. Bilek Otogaz'dan herkese iyi akşamlar diliyorum. Görüşmek üzere.